Arkadaşlar oturun. Şu anda bir kez daha yarım destekli bağladı C dört.
Biz nasıl ayıtlarım biliyoruz gerek yok.
Açılın beyler, heyecan dorukta kıymetli seyirciler. Baş güreşlerinde Milas'tan dayı ve yeğenlerin İboti Hermias. Kavun içi avutlu olan ve de dikten teke iniyor şu anda İboti. Rakibi ise Germencik'ten C dört. Şu anda bir kez daha bağlamaya gitti C dört. Bu arada İboti aşırtma çengelden tuttu. Şu anda İboti Hermias'ın dengesi bozuldu. Rakibi olan C dört şu anda İboti'yi bağlamıştır. Dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin.
Bir şey yok bak, bir şey yok. Kaldırıyor.
Kurgancılar acele edin.
Yavaş yavaş.
İboti Hermias aşırtma çengel yapıp yüklenmek isterken dengesini kaybetti. Bu arada C dört fırsatı iyi değerlendirdi. Şu anda orta hakemler yeterli buldular. Hayvan hala aşağıdan aşırtma çengel yapmaya çalışıyor. Nerede alkışlar sizde? Hep beraber alkışlar. Her iki mal sahibini tebrik ediyoruz.